Bütün dostlarıma Endonezya'dan yeni bir vlogla selamlar. Şu anki bulunduğum yer Endonezya'nın Medan şehrinde. Arkamda gördüğünüz yer üniversite. Medan şehrinde 3 tane üniversite bulunmakta. Daha önceki vloglarımda bahsettiğim gibi bu ülkede iki türlü yaşam var. Zengin ve fakir. Bugün size farklı bir yaşamı göstermeye çalışacağım. Evet, videomuz başladı. Aşırı derece bir sıcaklık var. 40 derece civarında. Nem de olunca bu 50 dereceyi buluyor. Bugün şehir merkezine yürüyerek gideceğim. Telefonuma böyle navigasyon indirdim. Evet, bu şekilde yolu bulmaya çalışacağım. Karşıda gördüğünüz çiçeklerle düzenlenmiş panolar var. Bunlar düğünler ve özel günler için yapılıyor. 250 milyon insanın yaşadığı ülkede 3 dolara günlük bin değil milyonlarca çalışan insanlar var. 250 milyonun %10'u zengin. Bunu da Çinliler oluşturuyor. %10'unu hesapladığınız zaman 25 milyon yapıyor. Bugün sizlere bu 25 milyonun yaşamını kısaca göstermeye çalışacağım. Arkamda gördüğünüz yer bu şehirde bulunan 4 tane alışveriş merkezinden bir tanesi. Evet, Sun Plaza. Endonezya'da korona kuralları çok sıkı. Böyle bir app'iniz olması gerekiyor. Bu app yoksa alışveriş merkezine giremiyorsunuz. Böyle göstermek istiyorum. İlk girişte sol tarafta böyle bir Japon restoran var. Dikkat ediyorsanız herkes maske takıyor. Evet, Samsung. İlk önce alt katı bir dolaşalım. Burası bayağı geniş bir alışveriş merkezi. Birçok ülkede bu şekilde alışveriş merkezi görmedim ben. Hi. İnsanlar sıcakkanlı. Evet, çocuklar için eğlence merkezi. Evet, Max Cafe. Karşımızda Steakhouse. Japon restoran. İnsanlar karşıda oturuyorlar ve yemekler önlerinden geçiyor. İstedikleri yemekleri alıyorlar. Bir Çin restoranı.
Evet, burası da tavuk restoran, chicken. Dikkat ediyorsanız oturacak boş masa yok. İnsanlar yemek yemek için sıraya girmişler. Sıranın kendilerine gelmesini bekliyorlar. Evet. Dünyanın en pis kokan meyvesi durian. Evet, burası da Japon restoran. Yine bir Japon restoran. Biraz önce bahsettiğim gibi Endenozya fakir bir ülke. Bu ülkenin %10'u zengin. Yani 250 milyondan %10 dediğimiz zaman 25 milyon yapıyor. Bu 25 milyon zenginin de %90'ı Çinli. Çünkü çalışıyorlar ve Endonezya'nın ekonomisini onlar yönetiyor. Maalesef Endonezya insanı ise tembel, çalışmayı sevmiyor. Ama şöyle bir şey de var. Ben birçok ülke gezdim. Endonezya insanı kadar böyle sakin, neşeli, mutlu hiçbir ülke görmedim. Özellikle yemek yerken onları izlediğim zaman hayretler içerisinde kalıyorum. Bir insan yemek yerken bu kadar mutlu olabilir mi? Evet, yemek yerken gözlerinden mutluluğu görebiliyorsunuz. Şimdi bir de telefon fiyatlarına bakalım. Hello. Yeah, I am YouTuber channel.
Yes.
No problem. Kamera.
No, no.
Okay.
Ya, silakan.
Yeah. Evet, burada iPhone 13 var. So, on here?
iPhone 13 Pro. Yeah.
iPhone 13 Pro Max.
Price Pro Max this one.
On here, yeah.
Yes.
Evet, iPhone 13 Pro Max. Rupi olarak 841.625. Abi o kadar çok sıfır var ki ne kadar yaptığını bilemiyorum.
Yes, sir, may I help?
So, iPhone Pro Max.
Yes, 13 Pro Max.
Ya euro o da dolar.
In dollar.
How much? Yeah.
I'm sorry, <laughs> I really don't know in dollar, but if you want, I can convert. I'm sorry, I'm not really good in English.
Evet, bakacağız şu anda telefondan.
What you want? Or 1, 2, 8 or this one?
Ya, here. Gigabyte.
Alright.
128 GB'ın fiyatına şu anda bakıyoruz.
20. It's around.
1467 dolar.
Yes.
So, terima kasih. <laughs> Bye.
Welcome.
Bir spor ayakkabısı mağazası. Hadi burada bir bakalım fiyatlar nasıl. Hello. Evet, gördüğünüz gibi Nike ayakkabıları. Şunun bir fiyatına bakalım. 2699 rupi ne yapıyor? 180 euro yapıyor. Ya çok pahalı. Alışveriş merkezinin içerisinde Japon, Tay, Kore mutfağı tutun da aradığınız her türlü ülkenin restoranını bulabilirsiniz. Evet, karşımızdaki de Tayland restoran. Tay mutfağını yemek isteyenler bu restoranı tercih ediyorlar. Evet, böyle menüler var. Evet, gördüğünüz gibi Tayland. Şöyle fiyatlara bir bakalım. Evet, burada balıklar 17.000 rupi ne yapıyor? 170 TL. Evet, bayağı pahalı. Tabii ki alışveriş merkezi olunca fiyatlar da ister istemez fark ediyor. Alışveriş merkezi içerisinde böyle fitness salonu da var. Bu şekilde. Çocuklar için ayrılmış bir oyun bölümü.
Bu alışveriş merkezi 6 kattan oluşuyor. Gerçekten aradığınız her markayı bulabileceğiniz bir alışveriş merkezi. Endenozya beni şaşırtmaya devam ediyor. Çünkü gerçekten fakirin tam dip olduğu ve zenginin de en üst düzeyde olduğu bir ülke burası. Evet, Rolex saat. Bildiğimiz marka Zara. Evet, karşımızda Lacoste var. Evet, içeri bir bakalım fiyatlar nasılmış. Şuradan bir normalden fiyatına bakacağım. Sorry. So, how much? Rupee ya? Ha, okay. 80 euro falan yapıyor. Thank you. Bu ülkede beni etkileyen bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Bu ülkede farklı etnik gruplar yaşıyor. Müslüman, Hristiyan, Budist, Yahudi. Ama hiçbir zaman birbirleriyle bir sorun yaşamıyorlar. Birbirlerine karşı çok saygılılar. Evet, meşhur Starbucks. Şehirde bulunan Budist tapınaklarından bir tanesi. Kapısı nerede acaba? Kapısı burası ama galiba kapalı. Evet, kapalı. Bir de şuraya bakayım, buradan giriş var mı acaba?
Hayır, burası başka bir bölüm. Evet, kapıyı buldum. Şu anda tapınağın içerisini gezeceğim. Şu anda tapınağın içerisindeyim. Çok enteresan farklı motifler var duvarlarda. Evet, yine burada bir dilek bölümü var. Giriş kapısı burası ama içerisinin kapalı olduğunu söylediler. Sadece böyle bahçesini gezmeme izin verdiler. Şunu anlayamadım. Burası Budist mi, Hindu mu tapınağı, onu tam çözemedim. Çünkü alınlarında kırmızı boya var. Kırmızı boya Hindularda var. Evet, yine onların bir tanrısı. Evet, bu çocuğa soracağım ya. Sorry. Here Buddhist or the Hindu?
The Hindu.
Hindu.
Yes.
Ha, okay. Evet, burası Hindu tapınağıymış. Çünkü gördüğünüz gibi inekler var. İnekler Hindularda kutsal. Videonun başında da bahsettiğim gibi hava çok sıcak. Şimdi motordan dönmek istiyorum. Adresi yazıyor. Bu vlogun da sonuna geldik. Bir sonraki vlogda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.